A B D Senatosu Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine yönelik baskı politikalarından dolayı Çinli yetkililere yaptırım uygulanmasını öngören yasa tasarısını onayladı. Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio'nun girişimleriyle Senato'ya sunulan yasa tasarısı oy birliğiyle kabul edildi. Tasarıda A B D Başkanı Donald Trump yönetimine Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine ve diğer Müslümanlara uygulanan baskı ve şiddetten sorumlu olan bazı Çinli yetkililere yaptırım uygulanması çağrısı yapılıyor. Ayrıca tasarıda A B D Dışişleri Bakanlığı'nın bölgedeki insan hakları ihlalleri için bir rapor hazırlaması talep ediliyor. Söz konusu tasarının bir versiyonu Kasım iki bin on dokuzda A B D Senatosu'nda oy birliğiyle kabul edilmişti. Temsilciler Meclisi ise bazı değişiklikler yaparak tasarıyı Aralık iki bin on dokuzda tekrar Senato'ya göndermişti. Bugün kabul edilen tasarının yakın zamanda Temsilciler Meclisi'nde yeniden onaylanarak A B D Başkanı Trump'ın onayına sunulması bekleniyor. Konuyla ilgili Twitter hesabından açıklamada bulunan Senatör Rubio, az önce Çin Komünist Partisi'nin kötü muamelelerinden dolayı sorumlu tutulmasını öngören Uygur İnsan Hakları Yasa Tasarısını Senato'dan geçirdik. Tasarı umarım yarın da Temsilciler Meclisi'nden geçer ve Başkan Trump'ın imzasını alır ifadesini kullandı.